Merhabalar, Kübra Görgülü ismim. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Şehir ve Bölge Planlama Bölümü iki bin on beş mezunuyum. Şu anda Alanya Belediyesi Plan Proje Müdürlüğü Kentsel Dönüşüm Biriminde şehir plancısı olarak çalışıyorum. Mezun olur olmaz şehir plancısı olarak başlamadım meslek hayatıma. Ee, bambaşka bir disiplini planlamayla birleştirebilme fırsatım vardı. dört yıl kadar Kabataş Erkek Lisesi'nde kütüphane yöneticisi olarak çalıştım. Mimar Sinan'da şehir planlama okumak, hayran olduğum sanatçılarla tanışma fırsatından tutun da, e, yurt dışında mesleki çalışmalara katılabilme şansına kadar birçok noktada çok önemli katkıları oldu elbette. Fakat geriye dönüp baktığımda üç tane katkısı çok ön plana çıkıyor. Bunlardan ilki dayanışma kavramını hayatıma entegre etmesiydi. Dayanışma nedir, nasıl yapılır ve yapılınca neler olabilir? Bunu Mimar Sinan'da okurken öğrendim ben. İkinci katkısı ise madalyonun öteki yüzünden, diğer taraftan bakabilme yetisi kazandırmasıydı. Böylelikle hem mezun olurken hem de yüksek lisans sürecimi yürütürken disiplinler arası bir çalışma yürütebilme cesareti vermişti bana bu. Ee, ve yüksek lisans sürecimde hem Fen Bilimleri Enstitüsü'nü, hem Sosyal Bilimler Enstitüsü'nü, hem de Güzel Sanatlar Enstitüsü'nü bir araya getirebildiğim bir süreç yürütüp mekan felsefesi ve sinema üzerinden bir şehirci olarak tezimi tamamladım. Son olarak e, çok kıymetli bulduğum katkısı ise bölümümüzdeki hocalarla tanışıp onların derslerine girebilme şansı elde etmemdi. E, onlarla sadece rıhtımda konuşabilmek bile birçok üniversitenin birçok öğrenciye sağladığı klasik katkılardan ayrılmamızı sağlıyor bence. E, öyle değerli isimler var ki onlar kalemlerini saplarını gülle donatmıştır. Ben onları öyle tarif ediyorum. Hepsinin öğrencisi olmaktan her daim gurur ve onur duyuyorum. Ee, Mimar Sinan'da okumanın ayrıcalık olduğunu, e, açıkçası ben okurken çok fazla hissetmedim. Ne vakit mezun oldum, önce bambaşka bir sektör, ardından özel sektör, ardından kamu sektörü. Ee, elbette farklı üniversitelerden mezun meslektaşlarımızla, yöneticilerimizle bir araya geldikçe, e, farklı bir bakış açısına sahip olduğumu daha iyi deneyimledim. Ee, bunun nedenini çok üstten bir yerden asla söylemiyorum ya da haddimi aşmak asla istemem. Fakat biz Mimar Sinan'da okurken sadece teknik bir eğitimden geçmiyoruz. Aynı zamanda çok köklü bir sanat eğitiminden geçiyoruz. Dolayısıyla Mimar Sinan'ı biricik kılan, e, bence biraz da bu, e, ve elbette manzarası. <laughs> Herkese Akdeniz'den bin selam olsun, saygılar, sevgiler olsun.